Esadaş Turizm 1984 yılında Erzurum'da kuruldu. Yaklaşık 33 yıldır Mercedes firmasıyla çalışıyoruz. 70 araçlık otobüs filomuz var. Tamamı Mercedes. Mercedes-Benz'i tercih etmemizin nedeni Mercedes-Benz'in de bizim gibi kaliteli ve güzel bir hizmet sunması, yolcularını, müşterilerini memnun etmesi. Türkiye'nin tamamına, hemen hemen tamamına hitap ettiğimiz için günlük bazda en az 1000-1500 kilometre yolculuklar yapıyoruz. Bu süre zarfında da kaliteli ve güzel bir hizmet almak için Mercedes-Benz'den servis anlaşması imzaladık. Bu süreçte Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de ve diğer büyük şehirlerde servis ihtiyacımızın tamamını karşılıyor. Mercedes-Benz otobüsleri satarken bize teslim ediyor. Biz de otobüsleri kullanırken ve yolcularımızın, bizim kaptanlarımızın rahatlığı için otobüslerimizi Mercedes-Benz servislerine emanet ediyoruz. Otobüs firmalarının en büyük gider kalemlerinden bir tanesi de otobüsün yolda arıza yapması, yolda kalması. Biz Mercedes-Benz servisiyle çalışmaya başladık. Bu çalışmaya başladıktan sonra da hiçbir aracımız hemen hemen yolda kalmadı. Araçlarımız Türkiye'nin neresine giderse gitsin Mercedes-Benz'in sorunsuz ve güzel hizmetini tüm illerde rahatlıkla alabiliyor. Bunun için Mercedes-Benz servis hizmetlerine sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz. Biz araçlarımızı Mercedes-Benz'e emanet ettikten sonra artık servis giderleri veya servis gibi sorunları tamamen kafamızdan attık. Bizim için artık tek önceliğimiz müşteri memnuniyeti ve müşterilerimizin daha kaliteli bir hizmet almasıdır.